Soru sorabilirsiniz. Soru cevap videosu gelecek yakında. Aşağıda sorduğunuz soruları tek tek cevaplayacağım. Selamlar ahali. Bugün hep birlikte feat'leri inceleyeceğiz. Origin feat'lerden bahsedeceğiz. Peki neden background sayfası açık şu anda? Çünkü ne olduğunu anlatmak için size. Bizler seçtiğimiz background'lardan artık origin feat'ler alıyoruz ve bu feat'ler ufak tefek karakterimizin özelliklerini daha da geliştiren, bizim geçmişimizle bağlantılı olan bazı yeteneklerimiz, bazı özel becerilerimiz olduğu anlamına geliyor. Şimdi mesela Acolyte'den örnek verelim. Eğer ki sizin geçmişiniz bir Acolyte ise sizin Intelligence, Wisdom, karizmanızın artmasının yanı sıra size feat olarak Magic Initiate Cleric veriyor. Mesela Artisan feat olarak Crafter veriyor. Eğer ki geçmişiniz şarlatan ise feat olarak Skilled veriyor. Peki bunlar ne? Bunları bir inceleyelim ve bakalım hangisi iyi, hangisi kötü. Peki ben bunları seçmek zorunda mıyım? Hayır. Bize en başında diyor ki eğer ki Dungeon Master'ınızla anlaşabilirseniz ve geçmişiniz buradakilerden farklı bir şeyse bunlar sadece bir öneridir diyor. Sen istersen Artisan olup Alert de alabilirsin, Crafter olup Healer da alabilirsin, Lucky de alabilirsin. Yani bunu DM'inizle konuşup geçmişinizle ilgili yedirmeniz için size izin veriyor. Şimdi peki bu feat'ler ne? Hangileri iyi? Karakter build'i yaparken size ne gibi avantajlar olacak? Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk feat'imiz Alert. Alert feat'ini seçtiğimiz zaman bize Initiative'de Proficiency veriyor. Yani siz Initiative'inizi attığınızda bu zara aynı zamanda Proficiency'nizi de ekleyebiliyorsunuz. Normalde Initiative nedir? Sadece Dexterity'nizden alır ve bu bir yetenek zarı. D20 zarı atıyorsunuz yani. Burada Proficiency'niz arttıkça ve Dexterity'niz arttıkça Initiative'de ilk gitme şansınız da artıyor. 2024 Monster Manual çıktı ve yaratıkların initiative'leri resmen tavanda. O yüzden Alert Feat bu açıdan zaten sizi birazcık öne çıkartmayı sağlayabilir. Ve buna ek olarak Alert Feat bize bir şey daha veriyor. Diyor ki eğer ki sizin bir arkadaşınız ile aynı combat'a giriyorsanız, aynı fight'a giriyorsanız bu arkadaşınızla initiative'lerinizi değiştirebilirsiniz. Burada bize herhangi bir feet uzaklığı vermemiş. Yani yok 30 feet'inde olacak, 60 feet yakında olacak, 10 metrende olacak falan gibi bir şey söylememiş. Yani arkadaşınızla girdiğiniz initiative'in aynısını birbirinize değiştirebiliyorsunuz. Bu initiative değiştirme çok güçlü bir şey arkadaşlar. Eski Monster Manual'de böyle Archduchess Zariel'in verdiği bir hediyeydi bu. Size combat'ta önce gidin. Çünkü o savaşta çok iyi birisi olduğu için kimin önce kimin sonra gitmesiyle alakalı bazı hediyeler verebiliyordu. Ve bu verdiği Initiative Swap onun kendi kültistlerine, kendi warlocklarına verdiği bir hediyeydi. Ben de bunu zaten Curse of Strahd'da Amber Temple eklediğimde koymuştum Zariel'le ilgili. Onun altındaki açıklamada bulabilirsiniz. Peki geldik Crafter'a. Crafter ne? Arkadaşlar Crafter sizin el becerinizin yüksek olduğu bir feat olmakla kalmıyor. Size başka şeyler de veriyor. Önce size 3 tane Artisan's Tools, yani bir şeyleri yaratmak için kullandığınız beceri aletlerinde size proficiency veriyor. Bu zarları attığınızda artık proficiency'niz oluyor. Eğer ki mesela diyelim ki Sleight of Hand gerektiren ve aynı zamanda da Thieves Tools gerektiren bir zar atıyorsanız yeni kurallar gereği ikisi birden sizde varsa Proficiency olarak varsa yani. Hem Sleight of Hand'de proficient'sanız hem de Thieves Tools'ta proficient'sanız ve Dungeon Master ikisini birden söylüyorsa sizin avantajınız oluyor zarda. Bunu da unutmayın. Bir de discount var. Discount size diyor ki bir non-magical item, yani büyülü olmayan bir item satın alacağınız zaman %20 size indirim sağlanır diyor. Bu Dungeon Master'ları çok zorlamaz ama oyuncularınızı çok mutlu eder arkadaşlar. Normalde birisine mesela atıyorum ki 100 lira diyorsanız bu kişiye 80 lira olması, 80 altın olması lazım. Böylece kimin alışverişe gideceğini de az çok takım içerisinde belirlemiş olursunuz. Crafter feat'i boşa gitmemiş olur. Bir de fast crafting, yani hızlı bir şekilde bir şeyleri ortaya çıkartma özelliğiniz var. Diyor ki long rest'i bitirdiğinizde bir tane fast crafting tablosundan eşyayı ortaya çıkartabilirsiniz, yapabilirsiniz diyor. Tabii ki de hani bu Artisan's Tool ile bunların yapılan tool'ları ile proficiency'seniz diyor. Bir sonraki long rest'inize kadar bu item kullanılabilir diyor. Yani mesela Carpenter's Tool seçerseniz bir ladder'ınız olabiliyor, bir merdiveniniz olabiliyor. Smith's Tool varsa ve bunu kullanabiliyorsanız Caltrop yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size Caltrop'un ne olduğunu az çok söyleyeyim, neden güzel olduğunu. Bu Caltrop'u 5 fitlik bir alana atıyorsunuz arkadaşlar ve oraya gelen kişi dex save atması gerekiyor. Bunu yapamazsa, geçemezse bir hasar alıyor. Üstüne bir de hızı sıfıra düşüyor, yani saplanıyor. Bunu Caltrop'u şöyle hayal edin, göstereyim resmini size. Şu ayağımıza batan şeyler vardır ya oyunlarda falan atarlar, hani böyle ajanlar falan atarlar. D&D'de bu var arkadaşlar ve dolayısıyla siz de bunları kullanabiliyorsunuz. Diğerlerini kendiniz incelersiniz neyin ne olduğunu zaten. Grappling hook var mesela, bir yerlere tırmanmak için kullanabileceğiniz bir şey var. Çeşitli wood carver'ınız varsa mesela çeşitli silahlar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geldik Healer Origin Feat'ine. Healer sizin birilerine daha iyi can basmanızı sağlıyor ve Battle Medic özelliği sayesinde. Eğer ki sizde Healer's Kit varsa, ki çok pahalı bir şey değil, her yerde de bulabiliyorsunuz. Action'ınızı harcayıp bunu kullanabiliyorsunuz. Kullandığınız zaman karşınızdaki kişi bir tane hit dice'ını harcıyor. Hit dice neydi biz anlatırken? Mesela dedik Warlock'un can zarı D8 dedik. Barbar'ın can zarı D12 dedik. Bunlardan bir tanesini harcıyor. Atıyorsunuz bu zarı ve o kadar can basıyorsunuz arkadaşınıza. Sadece bu kadar değil tabi, üstüne bir de siz bunda prof olduğunuz için proficiency bonusunuz kadar daha can basıyorsunuz. Aslında size bir cantrip gibi bir şey vermiş oluyor ve hiçbir cantrip can basmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Gidip arkadaşınızın yanına mesela slotunuz bitti. Healer feat'i size ilk 4 level'da çok işinize yarayacak. Slotunuz bitti. Gideceksiniz, can basmanız gerekecek. Yeni monsterlar çok çok zor vuruyor. Çok büyük, güçlü vuruyorlar arkadaşlar. İster cleric olun, ister bard olun, isterseniz druid olun. Bu feat sizin işinize yarayacak. Peki Healing Reroll diye bir şey görüyorsunuz. Yani attığınız zarları yeniden atma ihtimali de veriyor size. Bu ne anlama geliyor? Eğer ki sizler bu zarlardan bir tanesinde bir atarsanız, mesela büyü zarlarınızda Healing Word gibi veya Cure Wounds gibi bir zarda bir atarsanız bu zarı yeniden atabiliyorsunuz ve muhtemelen artık herhalde şans yanınızdaysa 2, 3, 4, 5 falan daha yüksek bir zar atacaksınız. Attığınız yeni zarı kullanıyorsunuz.
Gelelim Lucky'ye. Arkadaşlar, Lucky gerçekten eskiden çok epik, çok güçlü, birçok masada ban yiyen, kullanılmayan bir feat'ti. Ama şu anda öyle değil. Size Lucky Feat Luck puanı veriyor. Sizin proficiency bonusunuz kadar luck puanınız var. Yani şans puanınız var. Bu şans puanlarınızı harcayabiliyorsunuz ve kendinize avantaj verebiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bunu önceden söylemeniz gerekiyor. Bakın, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Zarı attım. Ha, bir geldi. Abi Lucky Feat, Lucky Feat. Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Önceden diyeceksiniz ki DM, ben burada şansımı kullanmak istiyorum. Çünkü avantaj vermek demek zarı atmadan önce iki tane zar atıp yüksek olanı seçmek demek. Sonradan değiştirmek demek değil. O yüzden siz diyeceksiniz ki mesela bizim canlı oyun kanalında görebilirsiniz. Cleric oyununda ben bir luck domain'e inanan birisi oynadım ve Lucky Feat'im vardı. Hep önceden söyleyerek kullandım buradaki zarlarımı. Mesela bana bir saving throw attırdı. Mesela diyelim ki Wisdom saving throw attırdı. Dedim ki ben Lucky Feat'imi kullanacağım. Bir tanesini ve avantajlı atacağım dedim. Avantajlı attım. Bir de dezavantaj kısmı var. Dezavantaj kısmı da birisi D20 atarsa bize atak roll'unda biz gene luck point'imizi harcayıp ona dezavantaj verebiliyoruz. Mesela geldi bir yaratık. Biz düşmüş olsak da olmasak da bunun bir önemi yok mesela. Yerde de olabiliriz. Hayatta da olabiliriz. Dedi ki DM, atma zarını, bir saniye, ben luck puanımı kullanacağım. Arkadaşa dezavantaj veriyorum dediniz. Ve o yaratık size saldırırken dezavantaj olmuş oluyor. Lucky Feat'i gerçekten güzel bir feat arkadaşlar. Şimdi geldik Magic Initiate. Magic Initiate ne? Siz büyü castlemeye başlamış, öğrenmişsiniz zaten geçmişinizde olan kişi anlamına geliyor. Bu feat'i aldığınız zaman iki tane cantrip seçiyorsunuz. Bu cantripleriniz isterseniz Cleric, Druid ya da Wizard'dan seçebiliyorsunuz. Farkındaysanız Warlock yok, Eldritch Blast maalesef yok. Bu cantripleri seçtiğinizde hangi yeteneğinizi kullanacağınızı da seçebiliyorsunuz. Mesela Intelligence'ınızı mı kullanacaksınız bunları yaparken, Wisdom'ınızı mı, mızımızı mı yoksa karizmanızı mı kullanacaksınız, bunu seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela diyelim ki Cleric'ten bir şey seçtiniz. Cleric'ten cantriplerini seçtiniz. Bir tane de level 1 büyü veriyor size. Bu verdiği level 1 büyüyü gene aynı şekilde Cleric listesinden seçmeniz gerekiyor. Yani cantripleri Wizard'dan, bir level büyüyü Cleric'ten alayım diye bir şey yapamıyorsunuz. Buna ek olarak bu büyüyü bir kere spell slot harcamadan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bu çok önemli bir şey. Long rest'te bir kere spell slot harcamadan. Düşük seviyelerde bu sizin hayatınızı kurtarabilir. Neden? Çünkü birincisi, yeni kurallar gereği spell slot harcamadan bir büyü yaparsanız action'ınızı veya bonus action'ınızı kullanarak slot harcayarak başka bir büyü daha yapabiliyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Siz mesela düşük seviyelerdeyken Cleric'ten hani devam ettiğimizi farz edelim. Healing Word büyüsünü aldınız ve arkadaşınız düştü. Healing Word attınız ve tık onu uyandırdınız. Normalde ne yapıyordunuz arkadaşlar? Slot harcadığınız için gitti artık, siz action'ınızda cantrip atabiliyordunuz. Ama siz şu anda Magic Initiate'den slot harcamadan Yaptınız bunu. O yüzden action'ınızla siz slotlu bir büyü yapabiliyorsunuz. Mesela Guiding Bolt atabiliyorsunuz düşmanınıza veya yanınızdaki arkadaşa Cure Wound bir daha basabiliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir utilize da var. Bunu da unutmayın. Bir de buna ek olarak bize demiş ki arkadaşlar, level aldığınızda isterseniz büyünüzü değiştirebilirsiniz demiş. Bu da okey bizim için. Bir yerden sonra Healing Word'e ihtiyacınız olmayacak. Bedava Guiding Bolt castlemek isteyeceksiniz. Veya mesela örneğin Wizard seçtiyseniz bedava Mage Armor castlemek isteyeceksiniz mesela. Bedava Shield castlemek isteyeceksiniz. Dolayısıyla bunu da değerlendirin. Mesela Eldritch Knight Fighter oynayan arkadaşların birçoğu Shield büyüsü için alır Eldritch Knight'ı. Armor'um çok yüksek olsun diye alırlar. Burada size bunu çok hızlı bir şekilde çözmüş. Evet, bir kere bedava castleyebiliyorsunuz ama yine de böyle bir şansınız var. Ha, bu arada repeatable demiş, yani bunu birden fazla alabiliyorsunuz. Level 4, 8 falan gibi ilerlediğinizde tekrardan Magic Initiate alabiliyorsunuz ama buna çok ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Bu build'iniz muhtemelen diğer feat'ler için de inceleyeceğiz. Daha güçlü olacaktır diğerlerini aldığınızda. Şimdi geldik Musician feat'ine. Müzisyenlerin de seveceği, benim de oyunda gördüğüm ve birçok zaman hayat kurtaran bir feat oldu bu. Çünkü arkadaşlarınıza bedava Lucky dağıtmak gibi bir şey bu. Şöyle, siz short ya da long rest sırasında, bakın bu çok önemli. Short rest'te de verebiliyorsunuz bunu. Bir müzik aleti çalıyorsunuz. Yani işte gitar olabilir bu artık. Her ne aklınıza ne geliyorsa, keman falan vesaire. Zaten bu 3 tane müzik aletinde proficiency veriyor size. Onu da atlamış olduk ama her neyse. 3 tane müzik aletinde proficiency'sınız. Bunlardan bir tanesini çıkarıp güzel bir şarkı çalıyorsunuz arkadaşlar. Ve siz bu şarkıyı çaldığınızda proficiency bonusunuza eşit arkadaşlar seçiyorsunuz yani. Şu anda 2 olduğu için 2 tane. 5. seviyeye geldiğinizde 3 kişiyi seçiyor olacaksınız. Bu kişilere siz Heroic Inspiration veriyorsunuz. Heroic Inspiration nedir? Heroic Inspiration, if you player karaktere bir Heroic Inspiration varsa bunu reroll'layabiliyorsunuz zarınızı arkadaşlar. Yani zarınızı tekrardan atabiliyorsunuz. Attıktan hemen sonra ama sadece yenisini kullanabiliyorsunuz. Ve buna ek olarak çok da güzel bir şey var. Diyor ki eğer ki Heroic Inspiration kazandığınızda zaten daha önceden buna sahipseniz bunu kaybedersiniz. Ama eğer ki bir başkasına vermezseniz. Yani burada bize birazcık birbirimizle oyunu daha iyi böyle takım şeklinde oynamamızı söylüyor. Mesela diyelim ki Human var. Heroic Inspiration kullandınız ve o hemen aslında kendisi de rest aldığında Heroic Inspiration'a sahip oluyor. Tık, hemen arkadaşına verebiliyor. Bakın bu Lucky'den daha iyi. Çünkü reroll şansı veriyor. Lucky'de önceden söylemeniz gerekiyor. Çünkü avantaj demek zarı iki defa atmak tercihi olduğu için önceden söylemek gerekiyor. Eğer ki kuralları katı bir şekilde oynayacaksanız bize bunları vermişler arkadaşlar. Elimizde bunlar var. Savage Attacker. Savage Attacker bizim zarları bol olan barbarlarımız, fighterlarımızın çok sevdiği bir origin feat. Turunuzda bir kere attığınız silahın zarlarını tekrardan atabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz zaten düşük seviyelerde turunuzda bir kere vurabiliyorsunuz. Yüksek seviyelerde İki atak yaptığınızda az geldiyse tekrardan atabilirsiniz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Siz mesela Great Sword kullanıyorsunuz. İki tane D6 zarı var ya. Bunun hasar zarı 2D6. Siz 4 tane D6 atıyorsunuz. En yüksekleri seçiyorsunuz, iki tanesini. En yüksek iki tanesini seçiyorsunuz. Veya diyelim ki barbarsınız. D12 bir Great Axe kullanıyorsunuz. O zaman iki tane D12 atıyorsunuz ve en yüksek olanı seçiyorsunuz. Bu sizin ortalama hasarınızı silahınıza göre 1, 2 ya da 3 puan arttırıyor arkadaşlar. Hafife alınacak bir feat değil. Özellikle Monster Manual bu kadar zorlamışken oyuncuları, yeni çıkan yaratıklar, canları bu kadar fazlayken o 3 puana çok ihtiyacınız var. Bunu da söyleyeyim. İşin kötü tarafı Monk'ların işine yaramıyor bu. Çünkü silah olması gerekiyor. Weapon dediği için yaramıyor. Ha, bir de ufak da bir taktik vereyim size. Once per turn diyor, yani turda. Eğer ki siz bir başkasının turunda reaksiyonunuzda opportunity attack falan vurabiliyorsanız ya da fighter size vur dediğinde vurabiliyorsanız, bu sizin turn'ünüz olmadığı için fighter'ın turn'üyle emir alarak vurduğunuz için yine Savage Attacker kullanabiliyorsunuz. Geldik Skilled. Şimdi Skilled size yetenekli, becerikli birisi olduğunuzu anlatan bir feat. Skilled feat'ini aldığınız zaman arkadaşlar 3 tane beceri seçiyorsunuz arkadaşlar veya tool seçiyorsunuz. Ve bunlarda proficiency oluyorsunuz. Şimdi bu konuyla ilgili mesela diyelim ki proficiency olmak istediğiniz bazı şeyler var ve eğitim almanız gerekiyor. Eskiden bize verdiği bazı kurallar vardı. Diyordu ki siz bir eğitim almak istiyorsanız bir tool'da veya bir skill'de, yetenekte, mesela stealth'te en az 250 altın çarpı Dungeon Master'ınızın karar verdiği diyordu aslında orada. Bir saat harcamanız gerekiyor. 250 saat, 100 saat, 150 saat falan gibi bir saat harcamanız lazım. Sonrasında bunu alırsınız diyordu. Burada Skilled feat'ini çok seçen insan olur mu bilmiyorum. Belki Skill Monkey her yeteneğimde proficiency'm olsun diyorsanız o zaman bu feat size göre. Bard'lar için çok iyi olabilir, Rogue'lar için çok iyi olabilir. Onun dışında bu feat'i Dungeon Master'lara önereyim. Nasıl öneriyorum bunu? Oyuncularınız bir mesela Celestial bir yaratığı kurtardılar veya bir anlaşma yaptılar. Bu anlaşma ek olarak bu feat'i de sıkıştırabilirsiniz yani mesela. Diyelim ki bir Demon'la, Devil'la bir anlaşma yaptılar. Veya bir Celestial'ı kurtardılar veya onun istediği görevi yaptılar. Bir ejderhanın istediği görevi yaptılar. Skilled feat'ini direkt verebilirsiniz. Şimdi geldik Tavern Brawler. Tavern Brawler feat'inde siz böyle tavernalarda savaşan, orada dövüş yapan, kavgalara giren kişisiniz aslında mantığında yazılmış bir Origin Feat. Unarmed Strike'larınızı geliştiriyor sizin. Birisine Unarmed Strike vurduğunuzda ve hasar verdiğinizde bu hasarı 1d4 artı Strength Modifier'ınız olarak yapıyor. Bu Monk'sanız zaten sizin için bir önemi yok. Hasar reroll veriyor. Bunun bir önemi var. Neden? Çünkü birisine Unarmed Strike'ınızı vurduğunuz zaman eğer ki gelen zar 1 ise yeniden atabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki Monk'sunuz, D6 ile vurdunuz, 1 geldi, tık bir daha atabiliyorsunuz. Az önce Savage Attacker'da Monk'larda işe yaramıyordu çünkü weapon diyordu. Bu işe yarıyor Monk'larda arkadaşlar. Buna ek olarak Improvised Weaponry. You have proficiency with improvised weapons diyor. Yani Masanın bacağını kırdınız, onunla vuruyorsunuz birisine. Şamdanı indirdiniz, kafasına onunla vuruyorsunuz. Aldığınız bardağı kafasına fırlatıyorsunuz falan gibi. O anda aklınıza gelen yaratıcı şeyleri vurduğunuzda da bunlar da prof sayılıyorsunuz. Atak rollarınıza proficiency'nizi ekleyebiliyorsunuz. Normalde başkası yapamıyor bunu. Başkası ne yapıyor? Mesela atıyorum ki işte bira bardağını aldı, kafasına atacak. Sadece dexterity'sini ekliyor veya sadece STR'sini ekliyor. DM hangisini seçtiyse. Ama siz aynı zamanda proficiency'nizi de ekliyorsunuz. Sanki sizin için aynı zamanda bir silah gibi oluyor yani. Bir de push özelliğiniz var. Birilerini ittirebilme özelliğiniz var. Eğer ki birisine Unarmed Strike ile vurursanız, atak aksiyonunuzun bir parçası olarak Unarmed Strike ile vurursanız arkadaşlar ve ona hasar verirseniz onu 5 feet ittirebiliyorsunuz. Bunu turda bir kere kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sürekli turda mesela Monk'un mesela 3 tane saldırısı var, 4 tane saldırısı var. Hepsinde bu Tavern Brawler'dan geleni kullanamıyor. Ama mesela Open Hand Monk oynuyorsanız o da ittirebiliyordu ya. Onunkini de başka bir vuruşunuzda kullanabilirsiniz. Böylece adamı gittikçe ittirebilirsiniz falan. Öyle bir kombinasyon yapabilirsiniz. Tavern Brawler Monk'lar için güzel bir başlangıç feat'i. Mükemmel, harikulade, olmazsa olmaz bir şey de değil. Ama hasar zarını yeniden attırması Unarmed Strike için Monk'lara hitaben yazılmış bir feat. Şimdi geldik sonuncusuna ve birçok Wizard'ın, birçok Sorcerer'ın seçeceği feat'e geldik aslında. Tough feat'i arkadaşlar. Neden? Çünkü Tough feat'i hit point max'ınızı gittikçe arttırıyor. Aldığınızda 2 artıyor ve sonrasında her seviye aldığınızda 2 artıyor. Yani bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Siz normalde hit dice'ınız, Sorcerer Wizard için konuşayım. D6 değil mi? D6'nın ortalaması ne? 4. Yani siz normalde her level aldığınızda 4 artı Constitution Modifier'ınız kadar can arttırıyordunuz. Eğer ki geçmişinizden Origin Feat olarak Tough seçtiyseniz buna bir de 2 ekliyorsunuz. Yani bu 6 oluyor. Yani sizin sanki zarınız yükselmiş gibi oluyor. Ve bu gittikçe artan bir şey olduğu için özellikle Wizard ve Sorcerer'ların düşük seviyelerde çok ihtiyacına yarayan bir feat olduğunu gördüm bunun ben oyunlarda. Sadece şunu söyleyebilirim. Amerikalılarla oynadığımız bir oyunda Tough Feat'i Farmer'a vermişti. Orada direkt geçmişten otomatik olarak Farmer'a Tough Feat geliyor. Ve o arkadaş aynı zamanda bir barbar oynamıştı mesela. Onun canı o kadar yüksekti ki seviye 9 oynamıştık onlarla. Canı o kadar yüksekti ki çok zor olmuştu benim için o barbarla ilgilenmek. Çünkü birçok hasara karşı da resistance'ı vardı. Dolayısıyla eğer ki tam tersi abi, barbar gibi çok yüksek bir zarı olan bir kişinin de canını arttırayım diyorsanız Savage Attacker yerine Tough Feat'i de seçebilirsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Aa, feat'ler devam ediyor. Ne yapacağız abi? Evet, bir sonraki hafta anlatacağız. Genel feat'leri anlatacağız. Burada mesela level 4 diyor, bir şey diyor, STR diyor falan filan.
Bunların hepsini genel feat'leri de önümüzdeki hafta anlatacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunlara katılmak istiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram linki var. Ve şu anda Where Evil Lives oynatıyoruz. Baştan sona 22 dungeon'ın tamamını oynatıyoruz arkadaşlar. Zaten duyurusu kanalda var. Onun haricinde videoları beğeniyorsanız, yorum yaparsanız ve beğenirseniz çok iyi olur. Soru sorabilirsiniz. Soru cevap videosu gelecek yakında. Aşağıda sorduğunuz soruları tek tek cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.